Mor ve Ötesi'nin Dünya Yalan Söylüyor albümünde gizli bir şarkı olduğunu biliyor muydunuz? Geçen gün Twitter'da dolanırken karşıma bir screenshot görüntüsü çıktı. Görselde Mor ve Ötesi'nin Uyan şarkısının çaldığı bir ekran vardı. Ve üzerinde bu şarkı niye bu kadar uzun diye sorulmuştu. Gerçekten de Mor ve Ötesi'nin Uyan şarkısını dijital platformlardan dinleyenler fark etmiştir ki Uyan tam 27 dakika 26 saniye sürüyordu. Benim bu albümde gizlenmiş bir şarkı olduğunu fark etmem Dünya Yalan Söylüyor'u CD'den dinlerken olmuştu. Albümün final şarkısı Uyan normal şartlarla 5 dakika 20 saniye dolaylarında bitiyordu. Ancak şarkı bitmesine rağmen CD dönmeye devam ediyordu. Bende albümün kaseti ve plağı da vardı ve daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Fakat CD'de saniye akmayı sürdürüyordu. Uyan'ın bitmesinden yaklaşık 4 dakika sonra sayaç 9 dakika 32 saniyeyi gösterdiğinde duyduğum bir gitar sesiyle irkilmiştim. Dinlemeye devam ettiğimde albümün kült şarkısı Bir Derdim Var'ın enstrümantal bir şekilde ve İbo ile çalındığını duyunca kulaklarıma inanamamıştım. Kerem Özyeğin'in canlı performansta Bir Derdim Var'dan önce çaldığı doğaçlamaya benzeyen bu müzik sadece CD'de ve dijital platformdaki versiyonda vardı. 27 dakika 26 saniye süren bu versiyonun sonunda Harun Tekin'in sesinden "Volkan, gitarları aynı anda mı kaydedelim yoksa ayrı ayrı mı?" sözlerini de duymak mümkündü. Yani normalde 10 şarkı gibi gözüken bu albümde 11 şarkı vardı. Ve bu hidden track'i duymak için de biraz sabırlı olmak gerekiyordu. Bu arada aynı dönemden bunun bir benzeri de Kurban'ın Sert albümünde vardı. Sert'in kapanış şarkısı Zorba'nın bitmesinin ardından uzun bir sessizlikten sonraki son bir dakikada ekibin konuşmalarına ve Burak Gürpınar'ın davul ritimlerine rastlamak da mümkündü. Peki siz Dünya Yalan Söylüyor'un bu özelliğini biliyor muydunuz? Mutlaka duymasını istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.